Sayın Aynur Hanım, birçok TV programınıza denk geldim. Blokajlardan bahsediyorsunuz. Bu konuyu bir kez daha açıklayabilir misiniz?
Teşekkür ederim. Tabii ki severek. Bu soru bana birkaç kez daha gelmişti. Blokajlar nedir? Hayatımızı nasıl etkiler diye. O danışanlarıma ve sizlere cevaben şöyle bir tarif yapmak istiyorum. Bir suçum olursa affınızı dilerim ama en basit şekilde anlatmak istiyorum. Biliyorsunuz su hayattır, su yaşamdır. Suyun olmadığı yerde ne hayat olur ne yaşam olur. Şimdi yağmurlar yağdı, karlar yağdı, nehirler aktı gitti. Göller, göletler, barajlar sularla doldu. Bu su, hayal edin, olduğu gibi aylarca durabilir. Yani su yaşama cevap vermez. Su vardır ama otlar kurumuştur, sebzeler yeşermiyordur, bir kıtlık oluşmuştur. Ne zaman ki o sunun önündeki blokajı kaldırırsınız, su akmaya başlar ve etrafına bir süre sonra rengarenk çiçekler, buğdaylar, başaklar, pancarlar yeşermeye başlar. Yani hayata dönüşüme başlar. İnsanlar için, bizler için de aynen böyledir. Biz yine aynı insanızdır ve biz aynı işi yapıyoruzdur. Aynı mesaiyi veriyoruzdur hayatımızda ama bir arpa boyu yol alamıyoruzdur. Nasıl? Suyun beklediği gibi gölette ve barajda. Önümüzde blokaj vardır. Bu blokaj nasıl olur? Negatif enerji geçmiş karmadan blokaj olur. Yapılan negatif çalışmalardan kişiye blokajlar olur. Ve çok etken nazar denilen ve tekrar olumsuz frekanslar insanın hayatını bloke eder. Bu tür blokajlardan kurtulduğumuzda suyun akıp hayat verdiği gibi bizler de yaşamımızda kaldığımız yerden bolluk ve bereket ve mutluluk ve aşkla devam ederiz. Yani blokajlar dış etkenlerden geldiği gibi yedi göbek geçmişimizden de hayatımıza gelmiş olabilir. Onun için arınmak lazım. Yani blokajlardan kurtulmak lazım.